Şimdi Brawl Stars'a geçtik.
Ama arkadaşım değilsin ki.
Brawl Stars'a geçtik. Şu şeye gir. Hadi. He. Hemen.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşımla beraber.
Lan giriş yaptık ya daha demin. <laughs> Mal daha demin giriş yaptık. Tamam arkadaşlar şimdi. E, Brawl Stars'a geçtik. Yusuf ekli değilmiş bende, silmiş beni.
Back on the grind.
Yüzden tekrar atacağız mecbur. Getir lan. Bir dakika. Kabul et. Kabul et. Ne oynayalım?
Ee, şey
V S atmayalım.
basketbol turnuvası yapalım bence. Baskete ayarlasana.
Basket bende var, sende yok. Yüzden açılmıyor. Çiftli hesaplaşma oynayak ya.
Tamam.
Çiftli.
Çiftli.
İstek atmadım bana, istek attı.
Oğlum senin atman lazım, unuttun mu?
Kabul et.
Şimdi hazırım ben çiftli hesaplaşmada.
Ben de Leon aldım.
Leon'u mu alıyorsun? Tamam o zaman hadi başlayalım o zaman.
Hadi. İnşallah hep birinci oluruz, kupa kasabiliriz.
Evet.
Yusuf'la sen Brawl Stars yeni başladı. <laughs> yüz, e, yüz elli altı kupası var çocuğun. Biraz kasalım.
Oha, bugün bayağı kasmamız lazım çünkü buradakilerin hepsi daha güçlü. Kanka sen oradan e, yap, biz de buradan yapalım.
Şu bak dışarıda bir tane var. Şu boyu alırsın aslında.
Lan.
Lan öldürüyordu beni. Öldüm. Öldüm. Koş benim yükümü al. Benim yükümü aldılar. Evet.
Arkadaşlar bu turu kaybettik. Bir şey olmaz, ikinci tura geçeceğiz.
İlk elin günah olmaz kardeşim.
Evet yani.
Olmaz ilk elin günah. Ya olursa? <laughs>
Yani.
Biraz. Ben sen direkt kutulara saldır, tamam.
Bu sefer bence e, yeneriz yani, bunlar da kolaya benziyor.
Biraz kolay. Daha deminkinden. Şurada iki tane kutu var. Alır mıyız lan bunları? Alırız lan. Aldık kutuları.
Nasıl alalım oğlum?
Aldım kutuları, ben kaçıyorum valla. Kutuları alacaktık oğlum sadece. Lan al, kaç kaç kaç. Bunlar biz yer yoksa.
Aa bak kapışma çıktı. Vurma oğlum sen ona. Ona vurma. Abi ya bana niye gelip vurursun? Geri zekalılar ya. Tamam İlker'in günah çıktı.
Yani ya başka karakter alalım. Belki Frank al, Frank al. Frank de güçlü. Başlayalım.
Direkt adamları saldırma.
<laughs>
Kutulara saldır. Kutulara saldır. Hatta dur ben şeyli alacağım. Şeyli. Şeyli yakından daha iyi vuruyor ya.
Frank'i aldın ama.
Frank değil lan Shelly. Al bak Shelly.
Oğlum neden yaptın?
<laughs>
Neyse arkadaşlar başlayalım.
Bugün karneleri aldık kardeşim. Yani
Yani arkadaşlar siz de doksan gün tatile girmek istiyorsanız videomuza like at, like atıp abone olmayı unutmayın lütfen.
lütfen kardeşim. Böyle Yusuf gelmiş size böyle bir şeyler anlatıyor. Yusuf'u kırmayın da.
Kırılırım yoksa.
Kırılırmış.
Lan bu kadar insanı nasıl yeneceğiz?
Tamam mı?
Gidip galaya alsaydın ya. Şu hani beni uçurduğun karakterler. Neden hiç aklına gelmedi o? Shelly'yi almayı tercih ettiğine göre. Arkadaşlar orada bayağı adam sataşıyor. Oraya gitmeyeceğiz maalesef. Gidip şuradaki kutuları açalım. Onu da ben alayım.
Al dört yüklü biri geliyor. Ee, yukarıdan da kit geliyor. Alırsın lan onu. Alırsın alır.
Alamadım.
Alamadın.
Arkadaşlar ilkten günah çıktı bize. Yani alamadım onu abi. Öyle bir vuruyor ki kaçıyor bir de.
Adam ne yapacak? Kaçmasın da ne yapsın?
Arkadaşlar bakın burada.
Lan yapma! Bak kurtardım seni.
O şapşal kedi yüzünden oldu.
Şapşal kediyi öldürdüm.
Abi benim işte öcümü almak istediğim o karakter burada.
Hadi lan. Öldürdüm.
Hesaplaşmadayız. Aha. Alamayız ki onların ikisi de çok güçlü.
on bir yükleri var. Gel lan ben bunu alırım aslında.
Bok aldım.
<laughs> Hiper şarjı verdi ama hiper şarjı olmasa alırdım. Çek bana onu. Bak şeyi aldım ya daha güçlü olduk.
Arkadaşlar on tur daha yapacağız maalesef. Evet yani bu video uzun olsun istiyoruz.
Bu video uzun olacağa benziyor biraz.
sekiz tane daha yapak mı?
Yok ya atak öyle. Bayağı bir yapak. Seni kupa kasmak lazım sana.
yüz tane yapak.
Sana bin tane kupa kazandım. Kupa yok kupa oğlum. Lan hadi. Abi ya birinci olamayacağız.
Sence olmazsa en, en güzel şeye geldik var ya, tam isabet. Onu ben alayım.
Ben bu kutuyu alacağım. Ben bu kutuyu alacağım. Başka kutulara gitsen. Oğlum ben bir kutuyu alınca sen al onu al.
Sağ ol.
Al onu. Ben de bunu alayım. Lan!
Öldü gerizekalı.
Abi kaç kaç kaç. Gir çalıya gir. Çalıya gir. Saklan orada. Çıkma daha. Ya abi öyle yapınca yerini gösteriyor.
Let's go get him.
Mol. Lan. Vallahi kupa kasmanı engelliyor şu anda. Ya yapma. Gerizekalı ya. Git lan önden. Aa, mıştın.
Gel lan sen de gel.
Ben gelmeyeceğim.
Gerizekalı o da bekliyor.
Kaç.
Dursana. Gerizekalı beni ateş ediyor.
Burada saklanak var. Anam kaç.
Bay bay.
Ultiyi basacak.
Hadi lan. Arkadaşlar bu tur bizdedir. Biz, biz kazandık.
Tekrar oynayamaz. Lan oğlum direkt niye çıkıyorsun ya?
Arkadaşlar son turum benim. Son tur lan.
Ne son turu oğlum?
Oğlum bitti neredeyse.
Biraz oynayak lan. sekiz dakika olmuş. Biraz daha oynayalım.
Oğlum son kez bu son.
Ne sonu lan? Oynayak biraz.
Lan son. Arkadaşlar artık daha uzun bekleyemiyor. Belki geçecekler bu videoyu.
Lan oğlum uzun yapan uzun uzun videoları çok izliyorlar.
Arkadaşlar pardon da kardeşimiz girdi.
Yeme kardeşimiz.
Kızı kardeşimiz nerede? Ne kardeş oğlum, uyuyor.
Video çekiyoruz.
Uyuyor uyuyor. E bitti. Hadi artık videoyu kapatabiliriz.
Lan oğlum video çok kısa oluyor.
Ne kısası ya.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Son kez. Son kez.
Tamam lan. Birinci olalım.
Bu son kez zaten. Benim benim bende daha kalmadı. Şarjın var değil mi?
Şarjım var.
Kaç tur yapabiliriz? Şarjın kaça yeter?
Bilmiyorum ki.
Bir yeter bence daha. Çok heyecanlıyız ya. Hem de zor yeniyiz bence bir tane.
Burada net birincilik.
Arkadaşlar hangisini ne birinciliği yaparız ki biz bunlarla? Hadi o zaman kanka bak sen sen önden git. Hep ben önden gidiyorum.
Sen önden gidiyorsun. Senin daha çok canın var. Al onu. Almadan gelme. Gel bunu alırız ha.
Oradan oradan geliyor. Oradan ateş ediyor.
Net birinciyiz ha. Dört yükümüz var.
Chase Chase miydi neydi?
Chester.
Chester vuruyor.
Kaçtılar.
Hadi kazanmamız lazım.
Altı yükümüz var. Net birinciyiz bu arada. Ben ölmezsem birinciyiz aga. Sen önden git ha. Çünkü ben ölürsem kaybederiz.
Onu kırmayı başaracaktım. <gasps> Oradalar, oradalar, oradalar ateş ediyorlar.
Gel saklanak biraz. Lan hayırdır?
Lan onu da öldü. Aferin, bu son turdu.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz.
Bay bay.